Yayınıma hoş geldiniz. İran, Azerbaycan sınırına yığınağını yaptı. Bir tarih bekliyormuş. Evet, İran bir tarih bekliyormuş. Özellikle Türkiye'nin Ermenistan-Azerbaycan muhtelif e, gerginliğinde kardeşi Azerbaycan'ın yanında çok sağlam bir şekilde durması tabii ki birilerini panikletti. Özellikle Zengezur koridoru ile ilgili İran'ın niyeti, İran'ın şu andaki gündemi bir, bölgede gerginliği çok üst seviyeye getirmek. Bölgede gerginliği en üst seviyeye getirerek bundan sonraki süreçte beklemeye koyulmak. Nereyi bekleyecek? on dört Mayıs'ı. İran on dört Mayıs'ta hele ki olmayacağını düşünüyoruz. Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan evet önde görünüyor ve bu konuda ezici bir çoğunluğu var. Ama şöyle bir hesap yapıyor İran. Hakeza, evet hakeza Erdoğan kaybetti. Onların planlarına göre şöyle. Azerbaycan, Ermenistan evet bu gerginliğinde Azerbaycan'ın haklarını alma konusunda Erdoğan giderse bölgede Türkiye'nin desteği Azerbaycan'dan çekilir. Evet, Azerbaycan'dan çekilir düşüncesiyle saldırmayı göze alacak. Evet, sahadaki gerçekliği anlatıyorum. İran şu anda bu Zengezur koridorundaki emeli ve özellikle Azerbaycan topraklarına saldıracak değerli izleyenlerim. Yani kendisine bir geniş alan görüyor. Rusya'dan tepki almam diyor. Özellikle Batı'dan tepki almam diyor. Ermeni koruma, Ermeni'yi koruma bahanesiyle. Şimdi sadece İran Zengezur'a mı girecek? Asla. İran en büyük hedeflerinden birisi Zengilan'a girmek. Hatırladınız mı Zengilan'da Azerbaycan askerleriyle karşı karşıya geldiklerini? Zengilan'da bayrak çektik çekmesine ama özellikle biz Zengilan'a girdiğimizde bu haritada gördüğünüz alanda İran ordusu karşımıza çıktı. Zengilan'da ilerlememiz yani onları o kadar rahatsız etti ki bir nevi bizimle çatışmayı o zaman bile göze aldılar. Ama Türkiye'nin Azerbaycan'a desteği nasıldı? Tamdı. Özellikle bu her gün vurgulanıyordu. Bakın her gün. Bu vurgulamanın nedenlerinden birisi de İran'mış, gördünüz mü? Evet, İran'mış. F on altılarımız ne için duruyordu? İran'ın hava unsurları girer, kuvvetlerimize saldırır diye. Ne yaptık? İlerlemeye başladık. Yani büyük düşmanlar ortaya çıkmaya başlamıştı. Kendileri büyük diye değil, Ermenistan'a göre daha evet ebat olarak bir düşman büyüklüğünde oldukları için. Yoksa onlara büyük bile demek istemiyorum. Ama şunu söylemek istiyorum sizlere. Özellikle bununla yetinmedi İran. Bölgede bir tatbikat furyası başlattı. Çok iyi hatırlarsınız. Şimdi burada bayrağı diktik. Bayrağı dikmeye diktik ama özellikle tekbirleri verdi askerlerimiz ama adamlar çılgına döndüler, çılgına. Ne diyeceklerini şaşırdılar, ne yapacaklarını şaşırdılar. Azerbaycan'a karşı mırıldanıyorlar veya bir şeyler demeye çalışıyorlar. Ama ne oldu?
Özellikle ne oldu? Tabii ki Azerbaycan ordusu oraya bayrağını çekti ve Azerbaycan toprağı olduğunu haykırdı. Ondan sonra gelişmeler tabii ki İran'ı görüyorsunuz. İran tarafındaki şu anki bayrağın olduğu yeri. Ne yaptı İran? Aliyev'in oraya ziyaretinde evet Aliyev'i resmen evet Aliyev'i resmen nişan aldılar. Aliyev'i resmen muhafızları evet keskin nişancı dürbünleriyle nişan aldılar. Ve bunun sonucunda Azerbaycan bunu görmezden geldi. Ya dedi zaten Ermenistan'la uğraşıyorum. Haylaz bir komşum var. İşe yaramaz bir komşum var. Bir taraftan Rusya'da hışımlı geldi Karabağ'a. Bir de İran katılmasın. Aliyev bilmiyor muydu neyin ne olduğunu? Şimdi anladınız mı Aliyev'in Hüdafer'in köprüsünde göğsünü gere gere neden fotoğraf çektirdiğini? Şimdi anladınız mı değerli izleyenlerim? Resmen Azerbaycan'ın toprak bütünlüğünü İran'a haykırmak için İran sınırına kadar giderek bu mesajı alasını verdi. Niye verdi biliyor musunuz? Bu mesajın alasını vermesi nedeni şuydu. Özellikle İranlı yetkililere şunu söylemek istiyordu. Artık bizde düşmanlığı kesin. Biz sınıra kadar geliyoruz. Burada rahatça dolaşıyoruz. Biz sizden çekinmiyoruz. Bu mesajın alası. Çünkü ikinci Karabağ Savaşı'nda onlara çok büyük mühimmatlar ve destekler gittiğini bizzat Aliyev biliyordu. Ama kendisine soru soran gazetecilere İran'ın yaptıklarını anlatmayıp İran şunu yapmaz, İran bunu yapmaz diyerek durumu geçiştiriyor, düşmanı tekrar bilelendirmiyor, keskinleştirmiyor, keskinleştirmiyordu bize karşı. Yani olayı anladınız mı? Tamamen bir siyasetti. Özellikle Türkiye'ye karşı ve Azerbaycan'a karşı iftirada İran o kadar ileri gitmeye başladı ki artık sinir bozucu bir hal aldı. Neymiş? Deprem olmasaymış Türkiye ve Azerbaycan İran'a saldıracakmış. Heyhat, heyhat, bu nasıl iftiradır ya? Bu nasıl bir iftiradır? Bu nasıl kendini bilmezliktir? Bu gibi sözlerin hiçbir kıymet harbiyesi yok. Özellikle İran yayılmacıdır, İran bölgede kargaşacıdır ve özellikle İran tabii ki bu köprüler kurarak tatbikatlarda Azerbaycan'a ben sana geleceğim, ben sana evet ben sana saldıracağım mesajı vermiştir. Özellikle bizim SİHA'larımız, her türlü silah enstrümanlarımız tabii ki sahada çok güçlü. Ama İran'ın SİHA'larına karşı tabii ki Ermenistan kullandı. Bizim Koralımız devreye girdi ve kilitlendiler, kullanamadılar, çılgına döndüler. Daha çok çılgına dönecekler. Özellikle Türkiye'nin tek bir SİHA vermedi ki, Türkiye nicelerini verdi. Türkiye nice silahlarını verdi ve özellikle bu silahları da özellikle niye verdi? Tabii ki belli alanlarda Azerbaycan kısa zamanda sonuç alsın, dünya kamuoyu uyanmadan, dünya kamuoyu haklı davamıza müdahaleyi çoğaltmadan diye. Evet, Türkiye kararlı. Azerbaycan, evet Azerbaycan e, İran saldırısına evet kalkışırsa, İran saldırmaya kalkarsa Türkiye çok sert karşılık verecek. Ama Türkiye'nin bu sert karşılığı olduğu müddetçe giremeyecekler zaten. Ama onların kafasında Türkiye'deki seçim var.
Türkiye'deki seçimi Erdoğan kaybederse İran artık Türkiye'nin özellikle Azerbaycan'ın sahiplenici pozisyondan çıkacağını süslü laflarla ancak savunmaya geçeceğini söylüyor. Yani İran öyle düşünüyor. İran'ın düşüncesi bu. Niye? Biz İran medyasından bunları görüyoruz. İran'daki analistler ve makale yazarları bunlardan bahsediyorlar. Tabii ki bu kadar olaylar olurken, özellikle bu kadar gelişmeler olurken Türkiye ne yapıyor? Türkiye bu olayların hepsini izliyor ve not alıyor, tedbir alıyor. Özellikle Azerbaycan'a bir müdahalede Türkiye aktif bir şekilde sahada rol alacağını ilan ediyor. Evet, aktif bir şekilde sahada. Türkiye'nin özellikle İran'la orada geniş bir sınırdan hücum etmesi, İran'ın Azerbaycan'la baş etmesini de imkansız kılacaktır. Çünkü Azerbaycan son bir kara savaşından galip çıkmış, konvansiyonel bir savaşın evet şu anki günümüzdeki gereksinimlerini ve atılımlarını, tecrübesini haddinden fazla kazanmıştır. Karada hiçbir savaş başaramayan, bir kara savaşında başarısı olmayan İran'ın olası bir savaşta yaşayacağı hezimeti tabii ki kara ordusunun büyük bir çöp kutusuna döneceğini söyleyenlerin sayısı haddinden fazla. Ama şu bir gerçek ki özellikle Türkiye çok güçlü bir şekilde müdahalesini yapacak şekilde hazır. Yani Azerbaycan yalnız olmadığını derken biz sadece sözle sözle söylemediğimizi hep dünyaya haykırdık, haykırmaya devam ettik. Şuşa beyannamesini biz süs diye mi yaptık? Şuşa beyannamesini İran'ın bu yapacağı tabii ki hinliklere karşı, İran'ın bu yapacağı saldırı girişimlere karşı yaptık. Yani biz durmayacağız. Azerbaycan durmayacak ve bunun hesabını onlardan soracak. Özellikle Azerbaycan'a karşı bu hasmane tutumun çok büyük bir bedeli olacak. Füzeleri Azerbaycan'a doğrultmanın çok büyük bir bedeli olacak. Tabii ki bundan sonraki süreç Türkiye ve İran arasında mesajlar olarak özellikle gövde gösterisiyle devam edecek. Ama İran şunu bilsin ki on dört on beş Mayıs'ta hiçbir şey olmayacak. Onlara Rabbim müsaade etmeyecek, Türkiye müsaade etmeyecek. Bundan sonraki süreçte İran bölgede çok daha silikleşecek. Göreceksiniz. Bir dahaki yayında yepyeni konularda görüşeceğiz. Lütfen kanalıma abone olmayı, bu videoyu beğenip sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hoşça kalın.